Şeyimizle, öğrencilikle alakalı bir şey. Ondan sonra bunlar bittikten sonra burada en alta ses şeysi var. Burada yani buraya basmıyorsunuz. T harfi var üstte. Bu T harfine basıyorsunuz. Ondan sonra burada istediğiniz şeyi, hangisini okumak istiyorsa, hangisini okurtturmak istiyorsanız buraya yazıyorsunuz. Mesela İngilizce'de burada Google'e çeviriye girip oradan Türkçe'de yazıp ondan sonra İngilizcesini buraya yapıştırıyorsunuz. İngilizce olarak buraya yapıştırıyorsunuz. Mesela şöyle bir şey diyelim. Hello Mehmet I you he, şöyle bir şeyler diyelim. Yani bunlar İngilizce olsun. Sonra zaten sonra İngilizce zaten buraya dokunmuyorsunuz.
Hello Mehmet Ayuhik Dodal.
Buraya ikinci kısma giriyorsunuz. İstediğiniz hangi ses tonuyla seslendirmek istiyorsanız oraya basarsınız ve şu diyelim.
Hello Mehmet Ayuhik Dodal.
Şöyle yani. Şu an buradaki yazıyı okudu. Hello my Mehmet falan.
Hello Mehmet Ayuhik Dodal.
Sonra yani Mobizen uygulamasını indirip ondan sonra Mobizen uygulamasından şöyle tıklıyorsunuz. Ondan sonra Mobizen uygulamasıyla şey diyorsunuz.
Hello Mehmet Ayuhik Dodal.
Ekran kaydı alıp ondan sonra ekran kaydını aldıktan sonra bir düzenleme yaparsınız işte. Bunlar.